Oğlum bu ne lan?
Bunlardan bir tane alak mı la?
Lan ne para veriyorsun?
Patisime dokun.
Ne oldu?
Farklı bir şey var içinde.
Peki nedir abi?
Bir 75 lira. Monster 80 lira.
Monster al.
Oğlum millet bize bakıyor. Arabaya bak.
Açmayacağım oğlum. Arkadaşlar şimdi Hakan uyuyor. Bir şaka yapacağım. Sakin ol.
Tamam.
Oğlum boyu yetmiyor lan. Oğlum sen yine mi video çektin?
Oğlum yemek sepetinin otobanda ne işi var ama? Baksana ha, Balıkesir İzmir. Uf, kalçaya bak be. Ne et çıkar oradan var. Ne?
Miyav. <laughs> Aa, oğlum burnum acıyor lan.
<laughs> Çok acıyor.
Oğlum burnumda iz çıkmış lan.
Bu ne zaman geçecek?
Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte İzmir'de takılıyorum.
Bir İzmir gecesi.
Yani arkadaşlar dediğim gibi burası yani İstanbul'dan farkı yok ki. İzmir İzmir diyorlar.
Yeter lan yeter!
Oğlum bir heykel gördük. Saçından duruyor.
Yusuf Güney'e benziyor.
Kaybolacağım lan ortada.
Bomboş buraya. <laughs> Lan yapma yapma. Oğlum camdan bakıyorlar, yapma.
Bizi çağırıyorlar işte. Markete gidiyorum, bir şey istiyor musun?
Yok ya, istemiyorum.
Emin misin?
Eminim eminim.
Çikolata?
Yok yok.
Sürpriz yumurta?
2 hours later.
Aşkım bak sana ne aldım. Sütlü çilekli. Yavrum senin Ah!
Sütü çilekli. Seni sürekli. Aklıma.
Merhaba. Gel gel, ben sana buldum kombi. Gel tut. Let's go. Çık artık. O siktir.
Bak çok iyisin ha.
Çok iyi görünüyorsun.
Ananı
Sen burada yaşar mıydım? Hayır. <laughs> Madem dağı dumanlı.
Oğlum yasak olan yerlere niye giriyorsun?
Oğlum içerisi harbi kale.
Oy, iki tane biri var orada.
Kız mı?
Bir şey yapıyorlar.
Kız mı?
Evet. Oğlum bu vlog çok değişik yerlere gidiyor. Ya nereye koşuyorsun, nereye?
Soy el fuego que arde tu.
Dur.
Ne? Ulan ya, ulan sapık ya, ben gidiyorum ya.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Arkadaş.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
2 hours later.
Gelebilirsin kanka.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Sen de mi tatile?
Ne yapalım? İstanbul'dan geldik biz de.
Hayır. İyi, ne güzel.
Tatile mi yoksa?
Yok, hem tatil hem çalışıyorum.
Aa, ne iş yapıyorsun?
Evet, barmenim.
Çok güzel ev gibi.
Aa nerede? <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Burada gece nereye gidebiliriz?
Gece hiç gezmedim biliyor musunuz? Ben daha yeni geldim aslında.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bir şarkı.
Kısın sen. Oğlum birinin mekana girmeyelim buraya.
Ama sen girme dersen ben girerim.
Ya arkadaşlar bu çocuk her yere giriyor, ben anlamıyorum. Oğlum nereye girdin ya? Ne?
Brezilya sokakları gibi. Baksana küçücük daracık sokaklar. Gelsene seni şurada bir...
Ahmet!
Ama sen onu gel anlat
Daha güzel fotoğrafları görmek istiyorsanız Instagram'a, şurada çıktı Instagram, takip edin.
Üstüne darbe uslanmıyor.
Ben gelmeyeyim mi kamerayla?
Ya dur sen uzak dur.
Ben kamera...
Evet arkadaşlar işte güzel.
Kamera arkası görüyorsunuz arkadaşlar. Oğlum sen gerçekten vapura girmek istiyor musun?
Bence girelim. Gelsene.
Oğlum içeri girdik lan.
Kanka sus oğlum sus.
Hako, Oğlum bize bakıyorlar.
çaktırma. Çaktırma.
<laughs> Oğlum bize bakıyorlar. Oğlum ya tekne giderse? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Kalk kalk.
Sus oğlum çaktırmasana.
Oğlum kalk. Oğlum nereye gidiyor? <laughs> Kanka tekneye bindik. Hako bir şey diyecekler. Kanka.
Direkt çıkmamız lazım.
Oğlum geldin orayı tuttun falan filan. Allah için.
Çıkmamız lazım oğlum.
Oğlum inşallah bir şey demezler lan.
Kamerayı aşağı tut, kamerayı aşağı tut. Yürü hızlı yürü, çaktırma.
Oğlum, Ya bir anda ya tekne gitse?
Yanlış yere girdik.
Tekne bir anda niye gitse?
Tekneleri karıştırdık, hadi hadi.
Tekneleri karıştırdık.
Evet hadi hadi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kale İspanya'nın en ünlü kalesi arkadaşlar. Şu an İspanya sokaklarında yürüyoruz ve...
Ben tanıyorum.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
İçecekler neredeydi?
Hako alttan çek, alttan çek.
Yo.
Ne alalım?
İki tane su al ya.
Su alalım.
Bazen ele güzel çay veriyor ki diyorum yatırıp bunu.
Bakalım mı? Bana bir tık böyle şey geldi.
Ne geldi?
Dar geldi içi. Mesela ben şunu yapamayacağım, biraz zorlanacağım. İyi bayramlar abi. İyi bayramlar. Açılmıyormuş.
Biz niye Alaçatı'nın, Çeşme'nin ara sokaklarındayız?
Diyarbakır'a gitsen.
Diyeceksiniz ki ezberçime.
Oğlum el alemin faturasını niye karıştırıyorsun ya?
Nasıl 25 lira gelmiş lan?
Alaçatı'nın kalbindeyiz.
Sağdan gidelim.
Ne, buradan nereye gidelim?
Biliyorum buralarda biraz gezmeyi düşünüyorum. Belki güzel bir yerler buluruz bu arada.
Nereye bulacağız mesela?
Yok, sadece takılalım birazcık.
Kanka bayağı iyi bu arada. Aa köpeğe bak lan, ne yapıyor lan? Oğlum köpek bile piyasa yapmaya gelmiş.
Gel bakalım buraya.
Nereye bakalım? Kanka güzel yerlere giriş yapıyoruz.
Biliyorum bayağı sıra var.
Kanka çok sıra var ya, çok sıra var.
Ha vlog kanka.
Aynen vlog.
Biraz sonra gelelim, şimdi değil.
Çok kalabalık çünkü çok sıra var. Oğlum ne tatlı yer lan burası. <laughs> Ebo çakal diyorlar.
Anam tipe bak.
O ne lan öyle? Lan? Lan o ne öyle lan? Arkadaşlar geldiğimiz saat Geldiğimiz saat 2 arkadaşlar.
gözükmüyor.
Ha, biraz dağılıyor insanlar. Sabaha kadar buradayız. Lan sen nesin böyle? Isırmaz değil mi lan?
Sanmıyorum.
Evet arkadaşlar, bir dahaki vlog Dubai, mükemmel bir vlog olacak. Onun için şu anda kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya arkadaşlar burnumda <laughs> hala iz var.
Sadece buradan mı gezeceğiz yoksa başka bir yere gider miyiz? Ben şeyi merak ediyorum.
Nereye gidelim?
Alaçatı'nın sadece bu sokağı değil başka sokaklarında olduğunu da düşünüyorum.
Başka hiçbir şey yok kanka.
Sadece bu sokak mı?
Evet kanka.
Başka hiçbir şey yok.
Sadece bu sokak var, o muhabbet.
Tamam. Tamam.
Etraftaki her yer Airbnb, otel falan. Anladın mı? Başka yer yok.
Öyle çok şey o zaman ya.
Sahil de boştur yani.
Çok...
Ve sahile gitmeyelim.
Yok oraya gidip orada şeyi izlemek istiyorum. Nemlizade'yi.
Kanka Yavuz yemin ederim buraya o arabayı sokar bu ortamı gördükten sonra.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sokar Yavuz'um, sokar mısın yaz yoruma.
<laughs> Yavuz'um söylüyorsun kardeşim.
<laughs> Aşağı bakın yazmış mı yazmamış mı? Bana bir dondurma ısmarla ya.
<laughs>
Bir dondurma 1000 lira zaten burada ama.
Bu arada fiyatı harbiden çok saçma. Arabayla harbiden piyasa yapsak falan çok iyi olabilir.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Burada arabayla hiçbir şekilde piyasa yapamayız. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Abi adam Porsche'la gelmiş.
Şarkıya kulak ver dostum.
Sabahtan beri bunu dinliyor zaten.
Yeter ya, ben bu şarkıyı niye 50 bin defa dinlemek zorundayım?
Çok güzel bence şarkı. İyi bir şarkı.
Kanka güzel de.
Her şeye bak. Bütün müziklere uyuyor bu arada.
Kanka yeter ama bıktım ya.
Düşünsene Halep'e. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hoş bulduk bro.
Hoş bulduk. Oğlum mekana giriyoruz lan.
Kamera harbiden
Kop kop beyler. Abone olun. Oğlum burnumda hala iz var bu arada.
yapma demiştim ama sen.
Vallahi yapmamalıydık. Çarşı içinden bisiklet ve motor ile geçmek yasakmış arkadaşlar ve geçiyorlar. Vay be. Oğlum çok eğleniyorum ben ya.
Veda.
Kanka takılıyoruz burada. Gidiyoruz sonra Nevzade izliyoruz. Oğlum mükemmel ya. <laughs> Ahmet ofa bas.
<laughs> Ahmet. <laughs> Çeşmeye doğru gideceğiz mi?
Burada kalalım. Çeşme zaten burada değil mi? Benim navigasyon bilgim.
Vlogda sarışın, kıvırcık saçlı ve yeşil göz bir kız gördünüz mü hiç?
Kızlara dikkat etmedim.
Yani 3 saat kayıt var, aralarından bulamayız. <laughs>
Kızlara dikkat etmedim dedim. Hangimiz sevmedik şu yalan dünyayı?
Yemedik. Yalan dünyada.
Arkadaşlar ben halen uyuyamadım. Kodumun maymunu. Sabah görüşürüz. İyi geceler.
Slay ne demek?
Hiçbir anlamadım bilmiyorum. <laughs> Türkçe buldum.
Oğlum buraya motor giriyor mu ya?
Motor beni alıp götürür mü ya?
Götürür, niye? Adam motora bindi gitti ya. Neredesin ya? Oğlum nereye gitti bu? İstanbul'a geri gitti herhalde ya. Allah Allah. Lan Hako.
Oğlum adam benzin parası istedi, indim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Bir şey yiyelim ya. Ya da kanka burada çok pahalıdır. Bence bir tane şok bin bulalım, salam ekmek yapalım. Ne dersin?
Ya o ne yapıyor? Burger'e gidelim, yemeğimizi yiyelim ya. McDonald's'a.
Oğlum buranın McDonald's'ı da pahalıdır ama ya.
Yok abart.
Multinet yetmez.
Abart.
Kanka 500 lira vardır burada ya.
Abart.
Vardır, vardır, vardır. 500 lira vardır.
Ben ödüyorum lan. Şaka kanka.
Ağzından bir kere çıktı kardeşim.
<laughs>
Yoksa herkes yoruma bir şey yazar. Biz beceremedik aşkı. Yine bir ara sokağa girdik. Burada ne var?
Işıl ışıllar yar.
Çay 15 lira, kahve 30 lira. Ucuzmuş.
İçeriz lan burada, gel.
İçelim mi bir kahve?
Gel.
Hadi bir kahve içelim.
Hoş bulduk.
Şey biz bir kahve bir de çay alacaktık da. Şey orada fiyatlar falan yazıyordu da.
30 lira mı 40 lira mı ne yazıyordu? <laughs> Yanlış yere mi geldik yoksa?
Biri.
O taraf mı?
Şurada.
Orası çay ocağı.
Farklı yer mi orası?
Burada ne?
Aa.
Hayır, adıma sıçtım. Arabada gaz pedal hayat.
Araba nerede biliyor musun?
Nerede? Bilmiyorum kanka ben.
Kardeşim, navigasyon bakayım.
Şeye baksana, konum attık.
Ben bir yere bir kere gideyim, tamam mı? Orayı unutmam.
Aynen kanka.
Ne yine?
Görünce şey yaparız.
Olmaz öyle şeyler.
Tamam, bir şartına.
Ne?
Bilmiyorum. İleride çok kullanırız. Okey? Hadi.
İstediğimiz her şey.
Tamam, hadi. Girdik.
Tamam, okey. Bir şans, bir dilek hakkı.
Tamam, girdik.
Tamam.
O arabayı bulamıyorum, göreceğim seni.
İzle dostum. Ben sana telefonu vereyim. Ben konuma da bakmayayım hani.
Tam ver bana.
Ah, kapatıyoruz kaydı gelince bir şey yap.
Birazdan görüşürüz.
Hako gel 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 gel. İsmi neydi ya? Neydi ya? Dilek hakkım hayırlı olsun diyorum cümleten. Sana her şeyi yaptırırım.
Ben görmüyorum. Arabayı görmüyorum hala.
Tek dilek. Nasıl görmüyor? Şurada işte. Şurada. Gel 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 gel. Bak bak. Gel gel gel.
Ya siktir ya.
Bu ne? Araba burada. Burada.
Bekle. Ben Instagram'dan ekle.
Onlar ekle ekle. Pardon, ne iş yapıyorsunuz?
Kızlara yürüyorum. <laughs> Manita diyor bayağı kasıyor.
Vücuduyla beni hapsetti.
Şimdi fotoğraf nasıl çekilir arkadaşlar, size bunu göstereceğim. Şimdi buradan geliyorsun, bak şöyle görüyorsun. Şöyle tam ortalıyorsun. Kısıyorsun bir tık parlaklığı, tamam mı? Of, bam, bam. Perfecto, mükemmel.
Çekme şansı var mı benim? Teşekkür ederim.
<laughs> Aynı durumdayım.
Niye bana güvenmiyor musun?
Ya çekilmez.
Ben kötü mü çekiyorum?
Niye sen bu 05'le çekiyorsun?
Evet, YouTuber'ım.
Hakikaten.
Evet. Kötü çekiyor muyum ben?
05'le çekilir mi?
Niye ya, 05 ne güzel çıkıyor.
Hayır ya. Hiç hoş değil.
Kamera olsun.
Bak çok güzel oluyor şu an.
Ya benim çektiklerim daha güzel.
Hayır.
Evet.
Ya elini
Nasıl tutsun? <laughs> Sen ne hala çekiyorsun? Arkadaşlar şimdi Alaçatı muhabbeti bitti. Alaçatı'dan ne anlatmak istersin?
Paranız yoksa gelmeyin.
Oğlum şurada biri oturuyor zannettim. <gasps> Oğlum. Oğlum çok korktum lan, yemin ederim çok korktum. Dedim ne oldu? Belden yukarısı yok.
Bir şey diyeyim mi? Alkolikler bunu gerçek sanar. Sessiz konuş.
Sesi duydum.
Bir dakika, harbiden uluma sesi geldi.
Arkadaşlar gizlice mekana gireceğiz şimdi. Kanka sakin ol. Ama burası cinli bir mekan.
Millet bize bakıyor.
Bakmasın, bir şey olmaz bence. Gel gel gel. Buradan gideceğiz, buradan gideceğiz. Şimdi arabaya geçiyoruz, uyuyacağız arkadaşlar. Hako yine su almaya gitti A101'e de bu sefer eli boş geliyor. Ne oldu? Lan ne oldu?
Kanka soğuk su var mı diyorum. Var diyor. Gidiyorum dolaba koyacağım. Dolapta su yok. Soğuk su yok.
Sordun mu sonra, dedim mi su yok diye?
Evet sordum. Koymayı unutmuşlar dedi.
Oğlum çok soğuk.
Girersin girersin.
Aa, yapma.
Arkadaşlar yüzmeden çıktık, şimdi markete geldik bir şey almaya da bu eşek üstsüz bir şekilde markete giriyor. Ben seni tanımıyorum ya. Ben bunu alacağım. Sarma mı alıyorsun?
Evet.
Bu çok kötü o. Çok kötü. Denedim ben, yedim onu. Gerçekten utanıyorum ya.
Aa, cips alalım mı?
Benim sevdiğimden al ama.
Seni sevdiğim.
Benim sevdiğim hangisi? İyi. En sevmediğim o.
Hangisi?
Oğlum senden utanıyorum ya. Git bir üstünü değiş yani. Ayıptır yani. Üstünü giy yani.
Hangisi?
Yani bu çocuk gerçekten bilmiyorum ya. Akıl problemleri var galiba. Ha, özel özel bir çocuksun galiba, evet. Bir motora binersin, bir şeye binersin. Ben anlamıyorum sen nasıl bir çocuksun. Ya yemin ediyorum GTA 5 karakteri ya. Bin lan arabaya, hadi gidiyoruz hadi. Hadi bin. Eşek herif. Utanıyorum ben seninle olmaktan ya.
Ayda yılda bile. Ananı yanlışlıkla açtım ya.
Ayda yılda bir.